Merhaba arkadaşlar, sizler evlerinizde harıl harıl ders çalışırken bizler de evlerimizde sizler için bir takım rehberlik çalışmaları yaptık ve onun sonucunda oluşan bu güzel videoyu sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için videoyu beğenip altına yorum yazabilirsiniz. Böylece YouTube aramalarında üst sıralarda videomuzun bulunmasını sizler sağlayabilirsiniz. Videomuzun ilk kısmında her dersin birer netinin kaç puan getirdiğini ve derslerin tüm derslerin içerisindeki yüzdelik oranlarını göstereceğiz. Bu veriler, unutmayın, 2019 LGS verilerine göre oluşturulmuştur. Ve videonun sonrasında ise elde ettiğimiz bazı sınav sonuçlarını sizlerle paylaşacağız. O sınav sonuçlarına bakarak puanlar ile yüzdelik dilimleri, gerçek puanlar ile gerçek yüzdelik dilimleri görme şansını yakalayacaksınız. Büyük bir çoğunluğunuz şunun farkındadır. Aldığımız puanlar ile değil, yüzdelik dilimler ile tercih yapacağımızı birçoğumuz biliyoruz. Burada elde ettiğimiz sınav sonuçlarından puanların yanı sıra yüzdelik dilimlerin de önemli olduğunu sizlere bir kez daha vurgulamak istiyorum. Unutmayın, bu veriler 2019 verileridir. Sizler 2020 sınavından çıktıktan sonra sınavın zorluğu hakkında fikir sahibi olacaksınız. Bizler de yeniden puan tahminlerimizi 3 aşağı 5 yukarı yine kanalımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Unutmayın, sınav basit olursa derslerin puanları, her bir netinin getirileri azalacaktır. Böylece okulların puanları yükselecektir. Bu arada kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Abone olmak biliyorsunuz bedava arkadaşlar. Kanalı beğenip paylaşırsanız bizleri mutlu edersiniz. Bizler de böylece daha büyük bir istekle, daha büyük bir mutlulukla üretmeye, sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Puanlarınızı nasıl hesaplayacağınızı bilmiyorsanız videonun sonuna ya da açıklama kısmına Rehberlik videolarımızdan puan hesaplama ile ilgili olanların linklerini sizlere paylaşırız. O videolara da göz atmanızda fayda vardır. O videoları da izlerseniz 3 aşağı 5 yukarı kaç puan alacağınızı bilebilirsiniz arkadaşlar. Videonun devamında zaten gerçek sınav sonuçları ile yüzdelik dilimlerini sizlere slide halinde paylaşacağız. Oradan da hangi puan hangi yüzdelik dilime denk geldiğini görerek tercihlerinizi daha kolay yapmanızı sağlayabilirsiniz. Videonun geriye kalan kısmında ben susuyorum. Geçen yıl bizlere sınav sonuçlarını ulaştırmış olan değerli öğretmenlerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimiz sayesinde elde ettiğimiz verileri düzenledik. Küçük puandan yüksek puana doğru sıralayarak bu videoyu oluşturduk. Umarım işinize yarayacaktır. Videoyu beğenip paylaşırsanız eğer daha fazla kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bizler de mutlu oluruz ve daha güzel işler çıkartmak için daha çok çalışırız.